Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki saat 1'e 52 geçe bir video attım. Aa, mucize oldu, ağlamam geliyor. Arkadaşlar bugün yani şu anda size her şeyi en başında anlatacağım. Ama bir yerde oturmam lazım. Şuraya gidelim. Her şeyi en başta anlatacağım size. Ne? Dur şuraya oturayım. Neler oldu? Nasıl oldu arkadaşlar? Şimdi sabah açıklamaya bak adlı videomda yanlış söylemişim. Arkadaşlar part 4'teki kankamla video çektim. Benim yani şarkı gazı var. Onu hemen bir hatırlayalım.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde.
Evet, böyle devam ediyor. Arkadaşlar işte bu videoda küçük bir banlanma oldu. Yok bilmem işte ses mi gelmiyormuş. Yok bilmem işte kankamı koymuşum da suç muymuş. Böyle arkadaşlar küçük banlar attılar ve YouTube'da benim kanalımı bir süre uzaklaştırdı. Nasıl mı kurtuldum? Arkadaşlar para istediler benden. Tabii ki de vermedim. Çünkü 400 lirayı ben nereden vereyim? Adamlar gitsin kendileri kazansın. Neyse işte vermedim. Ondan sonra benim arkadaşım da arkadaşlar YouTuber'ı, yani YouTube'un bir yapımcısı değil de onun gibi sayılır. Onlarla konuştu. Zorla kaldırmayı başardı banımı. Ve arkadaşlar bundan sonra size söz veriyorum ki daha sık video gelecek. Siz de bu emeğime karşı bir like atarsanız çok sevinirim. Bakın sadece bir like. He, bir tane de abone. He, bir tane de yorum. Bir de bildirimleri aç. Bir de dondurma ye. Ne alaka lan? Bir dakika yanlış oldu. Geri alalım o sahneyi. Bir de bir dakika bir düşüneyim.
Önerdiğim kanallara abone ol. Evet, bu çok mantıklı. Arkadaşlar, bu arada eğer yani istediğiniz video türü varsa, yani bilmem korku oyunu çek, Minecraft çek, PUBG çek. Çekerim arkadaşlar. Pardon, PUBG çekemem arkadaşlar çünkü tablette oynuyorum. Benim tablete PUBG yüklenmiyor. Birazdan isterseniz tabletimi de gösteririm size hangisi olduğunu. Dur ya, görüntümü açacağım. Ya açamadım. Bir dakika. Güneş gelmiyor inşallah. Heh, gelmedi. Oha, çok pis kasıyor. Heh. Ya öyle şey öyle olmuş lan. Dur ya, kapatacağım, vazgeçtim. Heh. Arkadaşlar işte böyle açıkladım. O zaman sizinle mucize hatırına hadi evleri soyalım sıra sıra. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Bakın şimdi ne yapacağım sana. Bakın şimdi. Aa, yapamadım. Neyse şu arkadan. Ya sabır. Elimden çıktı. Aa, kardeşim de geldi. Git sahip git. Abi şu an video çekiyor. Aha, git abi, video çekiyor. Bu olmadı ya. Şöyle olsa. Şöyle girebileceğim mi acaba? Bir şey yok abi, bir şey yok. Ağzını kapıya vurdu. Arkadaşlar bir dakika, ben şu Salih'i bir uzaklaştırıp odamdan geleyim. Dur şuraya saklanayım da. Salih yapma. Dişlere gözü tutuyor arkadaşlar. Neyse beni görmezler zaten. Ha, bir tanesi gitti zaten. Allah'tan uzaklaşmışız. O zaman şöyle yapalım. Bir de merdiven alalım biz. Salih abinin kapısını kapat.
<gasps> Arkadaşlar orada. Bir bakayım buraya nereye? Tamam, bura garaj. Buradan bambaşka bir yere gitmiyorum ben inşallah. Ya oğlum yan yapmayacağım. Yan yapıyor arkadaşlar ya. Aa, öyle yapacağım. Nereye? Aa yok yok yapmıyorum. Burada. Oldu galiba. Lan. Abi. <gasps> Girdim. Girdim arkadaşlar. Nerede acaba? Şimdi hızlı olmam. Hemen gir şuraya. Ha. Şöyle otur. Aa, geldi. Ya hiç uğraşmayacağım. Arkadaşlar para para para. Para para para. Zengin var mı öğrendire?
Tamam, önce bundan başlayalım. Dogi dogi bonche. Azoma yine mezrane. Melo melo benden venare. Azoma yine mezrane. Melo melo. Anne susar mısın? Videodayım. Az. Nerede lan? Ananız. Ananız. Oo! Ne oluyor? Bu nerede? Arkadaşlar korkuyorum. Korkuyorum. Hop. Oh. Kaçtım. Arkadaşlar ben şu evin içine girip geliyorum. 2 saattir arıyorum, daha yeni hatırladım. Bu evin kasası yoktu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.